Merhabalar sevgili Boğa ve yükseleni Boğa Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç değil, beş Mayıs Hıdrellez gününe özel bir videoyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Önce enerji kartlarıyla enerjinize bakacağım. Sonra genel kartlarımızla, klasik kartlarımızla da e, genel bir açılım yapacağım. Kısa bir açılım yapacağım. Sonra Katina kartlarımızla da aşk falınıza bakacağım. Sevgili Boğa ve yükseleni Boğa burcu arkadaşlarım. Öncelikle bakalım size bu hafta enerjiniz neler neler söylüyor. Bu hafta böyle çok çalışmanın ödülü olarak e, inatçı bir yapıda bir kişiyi sanki böyle var ya zorlayacak, e, sınırlandıracak ve otoriter olan bu kişiden kurtulacaksınız. Yani enerjiniz buna müsait. Fiziksel ve ruhsal olarak artık beslenme. Yani hem fiziksel hem ruhsal olarak iyileştiğini ve bu iyileşme döneminde sanki böyle kendini beslediğini ve bu enerjinin sana verdiği güzellikleri kabul ettiğin anlamına geliyor. Onun haricinde anneysen güzel bir anne içgüdüsüyle, değilsen annelik bir içgüdüsüyle veyahut da anne çocuk ilişkisi. Yani böyle var ya hayatında koşulsuz bir sevgi var ve sen bunu sanki böyle var ya mucize olarak hayatına kabul etmişsen sevgili Boğa burcu arkadaşım. Bazı korkuların var, bazı te- tedirginliklerin var. Arada bir böyle gelgitlerin de var. Sanki böyle var ya e, yaşamak istediğin her şeyi sanki böyle var ya hislerinden, sezgilerinden, böyle sezgilerinin ve hislerinin artışından dolayı ve bu enerjiyle beraber sanki o korkuyu, tedirginliği, gelgitleri bitireceksin sevgili e, Boğa burcu arkadaşım. Artık böyle var ya sorumluluk sahibi olacağını, sanki içsel bütün yakalayacağını ve aradığın her şeyi böyle var ya bilerek, isteyerek yaptığını söyleyebilirim. Kadersel olarak değişimin zamanı geldi. Artık hani var ya eskiyi çöpe at, yeniyi getir hesabı yapacaksan. Gönlünde seni kıran, inciten, sana negatif enerji bırakan her ne kadar insan var ise bunlardan kurtulacağını söyleyebilirim. Özellikle güç, başarı, aydınlanma ve pozitiflik yani hayatına tabi olacak ve sen bu pozitiflikle yükseleceğin bir döneme girirsen diyebilirim ki şimdiye kadar bilinçaltında bir sürü korku vardı. Karanlık yarınların vardı değil mi? Sen bunu içinde bastırmıştın. Ama artık o duygu bitti. O gizli ne varsa ortaya çıktı ve sen de kurtulduğunu varsayalım. Artık taviz vermeyeceksin. Yani böyle takdir toplamak için, saygınlık görmek için aslında kime tahammülün bozuksa, kimin tahammülünün e, seviyesinin düşük olduğunun kanaatindeysen öncelikle onları hayatından çıkartacaksın dedi bize enerji kartlarımız. Enerji, enerji. Gelelim Boğa burcunun genel açılımına bakalım sevgili boğalar, bu hafta beş Mayıs'a özel Hıdrellez gününe özel seni neler bekliyor, neler yapmak istiyorsun? Öncelikle Geçmişinde yaşadıkların ve sana dayatılanlar, gel gitler, sıkıntılar vesaire vesaire. Ama sağlık konusunda dikkat edeceğin bir dönemde sen özellikle e, kulağına, e, boğazına, midene dikkat edeceksin. Onun haricinde sanki böyle var ya bir yer değişikliği isteyeceksin. Hani başka bir şehir, başka bir memleket gibi gibi gitmek isteyeceksin ve bunun için arzu haline gireceksin. Yani sürekli niyetleneceksin ve bunun için mücadeleye gireceksin. Onun haricinde e, içindeki e, korkular, içindeki endişeler her ne kadar seni bastırsa bile ama sen yeniden gün yüzüne çıkacağını, yeniden e, parlayacağını da söyleyebilirim. Ve onun haricinde hani olur ya insanın hayatından gitmesi gerekenler vardır ya, mesela fazladır ya, gitmesi gerekiyor artık, bende işi yok, yeri yok. Hani nasıl e, çöpü alırız, çöp kovasına doldururuz, poşet dolar ya, ağzını bağlayıp çöpe atarız. O şekilde yani senin hayatından gitmesi gereken insanlar var ve bu insanlar gittikten sonra senin hayatın rengarenk olacak ve sen ne yapacaksan sanki böyle var ya kalbini kapatacaksan, ruhunu kapatacaksan, kapını pencereni kapatacaksan, kimseyi içeri almayacaksan, kimsenin evine gitmeyeceksen. Bu anki duygun bu. Çünkü böyle var ya sanki birileri geldiği zaman, birileri gittiği zaman sanki sende bir şeyler yan etki yapıyor karşım. Hani bir ilaç içersin faydası olduğu kadar zararı da var ya, aynen öyle. Yan etkili olan insanlardan artık kurtulacaksın. Olgunlaştığını düşünerek hayatından ciddi değişimlerin yaşanmasını fark ettiğini ve bunlar için mücadele ettiğini ve artık yavaş yavaş iç sesine kulak verdiğini, e, sakinleşmek istediğini, duru görü bir hayat istediğini ve artık fevri bir hayattan kaçmak istediğini dile getirebilirim. Onun haricinde içinden geçenleri artık söyleme arzusu, istediğin şeyi kolaylıkla dile getirme. Yani belki düne kadar sen laldın, konuşamaydın ama artık bugün bülbül kesildin diyebilirim. Onun haricinde karmaşadan kaçıp mücadeleye direnmek. Yani o karmaşadan kaçtın. Artık onun için bir mücadeleye girmene gerek yok ve bunun için bir direnç göstermene gerek yok. İki yüzlü sahte gülüşleri olan, yüzüne gülüp arkandan farklı düşüncelere giren bir kişi ya da kişiler, bunları belki yüzüstü yakalayacaksan ve hayatından gitmesi için mücadeleni ona göre vereceksin. Ve sanki böyle var ya yenilik hayatında yenilik istiysen ve bunun için de Hıdrellez gününde yenilik diye e, dua etmeyi de unutma sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım. Öncelikle bakalım aşk hayatınız nasıl gidiyor? Şimdi aşk hayatında şunu söyleyebilirim ben sana sevgili boğalar.
Sanki böyle var ya e, boğucu bir ilişki yaşadığını ve bu ilişkiden çıkmak istediğini, özellikle özellikle e, içindeki sıkıntıları artık fark ettiğini ve sanki böyle var ya bu e, ilişki seni çok zorladığını ve kapıların açılmak üzere olan kapılarını ters çevirdiği ve kapandığını da söyleyebilirim. Onun haricinde sanki yeniden kendine geleceğini ve bazı yeniliklere hazır olacağını, aklındaki kişiyle inişli çıkışlı bir şeyler yaşadığını, aslında bu inişli çıkışlı şeylerin yüzde sekseni maddiyatla alakalı olduğunu, sen artık maddiyat değil de maneviyat istediğini dile getirdikçe o sürekli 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 maddiyatı dile getirdiği için maalesef olmuyor. Üzüntüyü atlatman hiç de kolay olmayacak. Aslında aklını dağıtmak için böyle var ya güzel şeylerle ilgileneceksin. Ama için yine e, kabus gibi seni bulacak maalesef. Ve ne yapacaksın ki? E, şöyle söyleyeyim. Açık konuşmalar yapacaksan. Hesaplaşma vakti geldi. Böyle yüz yüze gelip konuşmalar yap yapabilirsen. Ve bu konuşmalardan dolayı hani sanki böyle var ya e, bir boşluk içerisinde olduğunu, hiçbir konunun olmadığını, bu kişinin sadece senin enerjini sıfıra indirdiğini ve bu enerjiden bir türlü kurtulamadığını, artık bu ilişkinin bitmesi gerektiğini söyleyeceksin. Yani değilsen ki ben artık dayanamıyorum, ben artık yol yürüyemiyorum, ben dayandıkça, yol yürüdükçe, sabrettikçe, hep alttan aldıkça kaybeden ben oluyorum. Ben artık kaybetmek istemiyorum. Hani hiç e, evlilik olmasa bile en azından bir söz olabilir, bir nişan olabilir. Ne bileyim yani nişanlanabiliriz ya da e, benimle bu yola çıkabilirsin, adını koyabilirsin gibilerinden. E, senin de direttiğin bir şeyler var ama nedense e, bu kişi çok kurnaz. Maalesef ki e, şans şans olarak seni bulduğu için iyi bir yönde ama maalesef ki seni bulduğu gibi de kaybediyor. Yani aşk hayatınız biraz e, girdaplı da olabilir sevgili boğalar. Bir sonraki burç yorumda görüşünceye dek hoşça kalın.